Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeklerimizi değerlendireceğimiz inanılmaz lezzetli bir tarif hazırladım size. Muhakkak bu tarifi siz de yapın. Gerçekten tadını çok beğeneceksiniz. Öncelikle bayat ekmeklerimizi bu şekilde ufak ufak koparıyoruz. Toplamında bir ekmeğe yakın ekmek elimdeydi arkadaşlar. Ama sizin elinizde daha fazla bayat ekmek varsa bu şekilde tekrar hazırlayıp iki kat yapabilirsiniz tarifi. O da çok lezzetli oluyor. Böylelikle arkadaşlar biten ekmeklerimizin üzerine bir çay bardağı süt ilave ettim. Daha sonra elimle bu şekilde hamur haline getirdim. Bu arada arkadaşlar kanalıma destek vermek için kanalıma abone olursanız ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Hamur haline getirdiğimiz ekmeklerimizi kenara alıp tavamıza belli bir miktar yağ alıyoruz. Yağınız bol, bol olursa arkadaşlar tekrardan yağlamak zorunda kalmayacaksınız. Ben o şekilde yapıyorum. Daha sonrasında iyice hamur haline getirmiş olduğum ekmeğimi de tavaya alıp yayıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da pişirmeye alıyoruz orta ateşte. Kesinlikle ara ara altını kontrol edin arkadaşlar. Daha sonrasında da iyice pişmiş olan ekmeğimizi tabak yardımıyla ters çevirip diğer yüzünü pişiriyoruz. Diğer yüzü pişerken de biz de hemen hiç beklemeden üzerine beyaz peynir doğradım ben. Tabi siz dilerseniz başka malzemeler de kullanabilirsiniz. İsterseniz sucuk, isterseniz herhangi bir başka bir malzeme. Ama bu şekilde gerçekten çok lezzetli oluyor. Yeteri kadar beyaz peynir doğradıktan sonra üzerine maydanoz ilave ediyoruz. Daha sonra maydanozumuzu ilave ettikten sonra üzerine kaşar peynirimizi ilave ediyoruz. Kaşar peynirini sonradan ilave etmemizin nedeni hem beyaz peyniri hem de maydanozları tutsun diye arkadaşlar. Muhakkak siz de bu sıralamaya önem gösterin ve bütün kaşar peynirlerimizi üzerine yaydıktan sonra kapağı kapalı bir şekilde kaşar peynirlerimiz eriyinceye kadar ve tabanı pişene kadar pişirme işlemine devam ediyoruz. Daha sonrasında da zaten servise hazır arkadaşlar. Sıcak sıcak tüketin. Çok lezzetli, çok pratik bir tarif. Muhakkak deneyin.
Gerçekten denediğinizde artık bayat ekmeklerinizi hep bu şekilde yapacaksınız ve çok da hızlı bir tarif. Daha sonra servis etmek için kesiyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma destek vermek için kanalıma ücretsiz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.